Ahmetciğim, mikrofon açıksa değil mi?
Hı? Evet, mikrofon açık. Tamam mı ses? Güzel.
Gelecek şimdi. Gelecek böyle.
İçeride açmadım da ben. İçeride açmadım. Açık değil içeride.
Söyledim mi?
Eski.
Abi birazcık koltuğumu, ha, tamam.
İstiyorsanız kayda alın. Kayda alın bence çok rahat ederiz.
Evet. İşte şeyi bekledik, BRT'yi.
Alo. Evet. Evet, oradayım, eski müşteridir. Açık mı oradan? Evet. Çünkü açık değil, açık değil bende. Neresi? Açık olsa çalışacak ben de asıl. Betlerde acildir betlerde.
Açıklamadan sonra dağılmasanız da fotoğraf alalım. Seviniriz.
Betlerde burada.
Bu arada alın fotoğrafı.
Ha, tamam, bir bağlanana kadar fotoğraf.
Bağlanana kadar.
Fotoğraf bırakın istersen takipleri
<laughs> Allah Allah.
Yok. Herkes yayında.
Ondan sonra.
Herkes yayında.
Ahmet'im
Şu anda yayınlanıyor mu?
Evet. Sosyal medyada haber, bütün haber siteleri yayında şu an burada olan.
Yayındayız efendim.
Bir tek BRT'yi bekliyoruz.
Orada kalıyor, bu odaya baksın.
Evet, hem sese bakacak hem görüntüye. Ses bir odada, görüntü bir odada.
Arkadaşlar istiyorsanız kayıt yapın. Bağlandığınızda sonra
Ben zaten kayıttayım şu anda.
Tamam Ahmetciğim.
Tamam, başlayalım mı?
Başlasınlar mı Murat? Olmayacaksa.
Daha çok bir şey var.
İnsanlar nasıl bekler orada?
Yani daha fazla bekletmeyelim yani.
Ses, görüntü, her şey tamam, hazır bir kayıt.
Tamam.
Ahmet Bey, başlayın, buyurun.
Başlasın Ersan Bey.
Buyurun.
Tamam, Ersan Bey.
Evet, değerli basın mensupları, biliyorsunuz ülkemiz uzun zamandan beridir bir hükümet boşluğu yaşamaktadır. 6 Ekim'den itibaren Halkın Partisi'nin de hükümetten istifa etmesiyle birlikte yaklaşık 2 aylık bir süredir ülkede maalesef bir hükümet şu an itibariyle bulunmamaktadır. Her ne kadar bakanlarımız görevlerinin başında olsa da Bakanlar Kurulu toplanıp bir karar üretememektedir. Bu bağlamda Sayın Cumhurbaşkanımız seçildikten sonra ilk olarak 7 Kasım'da görevi Ulusal Birlik Partisi'ne vermiş. Bizler tüm partilerle görüştükten sonra 26 sayısına ulaşamayacağımızı gördükten sonra görevi iade ettik. Keza hemen akabine Sayın Cumhurbaşkanı hükümeti kurma görevini Cumhuriyetçi Türk Partisi Genel Başkanı Sayın Tufan Erhürman'a verdi. O da benzer bir deneme, yaklaşık 12-13 günlük bir denemeden sonra aynı şekilde görevi iade etmiş bulunmaktadır. Ancak hep önemle vurguluyoruz, bu dönemde <clears throat> pandeminin artık dünyayı ciddi şekilde sardığı, ekonomik olarak sıkıntıların yaşandığı bir ortamda ve ülkemizde de bazı olayların, bazı hizmetlerin verilmesi için gerekli tüzüklerin Bakanlar Kurulu'ndan geçmesi için acilen bir hükümete ihtiyaca bulunmaktadır. Bu ihtiyaç çerçevesinde bizler de üç parti olarak dün akşam da sizlerin de gördüğü gibi burada bir ön görüşme yapmıştık. Bu akşam da bu görüşmelerimizi en son aşamaya taşıdığımızı ifade edebilirim. Burada üç partinin de tek amacı vardır. Bir an önce bir hükümet kurulması ve halkımızın ihtiyaç duyduğu hizmetlerin kendilerine ulaştırılması yönündedir. Bu çerçevede bu akşam yaptığımız görüşme sonunda taraflar son bir kez kendi içlerinde olayları değerlendirdikten sonra yarın herkes bu konudaki en son kararını ürettikten sonra bizler gerekli açıklamaları sizlerle paylaşacağız ve herkes tarafından da uygun görüldüğü takdirde Bakanlar Kurulu'nun oluşturulması için gerekli altyapımız hazır olmuş olacaktır. Ben bu çerçevede iki parti başkanıma da koydukları katkıdan dolayı da teşekkür ediyorum. Ülkenin hükümetsiz kalmaması adına ortaya konulan bu cesaret bu dönemde ciddi bir cesarettir. Dolayısıyla hep birlikte elimizi taşın altına koymaya hazır olduğumuzu bildiriyorum ve sizlere de bu gösterdiğiniz bu ilgiden dolayı teşekkür ediyorum.
Seçim tarihi üzerinde bir uzlaşı sağlandı mı?
Ekim 2021 tarihinde bir erken seçime gidilmesi konusunda uzlaşı sağlanmıştır.
Tabii az önce yaptığınız açıklamada 26 sayısına ulaşamadığımız için iade etmiştik görevi dediniz. 26 sayısına ulaşılabildi mi bu sayı? Nasıl ulaşacaksınız daha doğrusu?
Şimdi herkesin de çok iyi bildiği gibi meclise <clears throat> katılan her milletvekilinin orada nisap sağlamak için gerekli katkıyı koyacağına düşünüyorum. Burada ben dün bütün partilere bu çağrıyı yapmıştım buradan. Çünkü hepimizin de bildiği gibi iki parti de bütün partilerle görüşerek, gerek Ulusal Birlik Partisi gerekse Cumhuriyetçi Türk Partisi bütün hükümet modellerini zorlamış bulunmaktadır.
Evet.
Buna rağmen herhangi bir hükümet modeli ortaya çıkmıyorsa ve burada üç parti bir araya gelip bir hükümet kuruyorsa, benim kişisel inancım odur ki bütün partiler bu konuda hassas davranıp bu nisabın sağlanması adına Cumhuriyet Meclisi'nde gerekli katkıyı ortaya koyacaktır diye inanıyorum.
Yarın her parti kendi parti meclisinden onay alacak.
Kendi içlerinde değerlendireceklerdir.
Evet. Yarın akşam yeniden bir araya gelecek misiniz?
İnşallah, bütün umudumuz o yöndedir.
Ersan Bey, kabinedeki isimlerle ilgili bir şekillenme var mı?
Hayır, şu an için
Bakanlıkta veya onlarla ilgili konuştuğunuz bir şey?
Hayır, şu an için herhangi bir şey yok.
Teşekkürler.
Evet, biz teşekkür ediyoruz.
Hayırlısı olsun.
Sağ olunuz.
Evet.
Ahmet, şunu tutar mısın? Efendim, hiç bozmayın lütfen.